O sınav duası. Sınav duası ve anlamı diye. Sınavda başarı için sayı sekansı. Benim gibi sınavlara girenler için. Hadi bakalım. Benimle birlikte sınava girenlere gelsin. Her türlü sınav, hayatınızdaki tüm sınavlar için gelsin bu. Sınavda başarı için sayı sekansı. Benimle birlikte. Memnunum Tülay Hanım. Bu ikinci sene inşallah. İkinci seneyi de bitireceğiz. Bakalım, niyet ettik. Sınavda başarı için sayı sekansı. Yazabilirsiniz, söylüyorum. üç, dokuz, sekiz, bir, bir, yedi, dokuz, bir, sekiz. Tekrar söylüyorum. Sınavda başarı için sayı sekansı. Şöyle tutayım daha iyi böyle. Efendim üç, dokuz, sekiz, bir, bir, yedi, dokuz, bir, sekiz. Tabii ki ders çalışmak için konsantrasyon da gerekiyor. Konsantre olabilmeniz için de bir sekans sayısı bırakayım. beş, bir, sekiz, dört, dokuz, bir, üç, bir, dokuz, bir, dört. Tekrar ediyorum. Konsantre olmamız için, derslere çalışmak için konsantrasyon gerekiyor. Konsantrasyon için beş, bir, sekiz, dört, dokuz, bir, üç, bir, dokuz, bir, dört. Her şey mümkün sekansı. Hadi bakalım. Her şey mümkün sekansı. Sekanslardan gidiyoruz. Bayağı gerekli olan, sınav esnasında gerekecek olan bütün sekansları sıralamış. Her şey mümkün. beş, bir, dokuz, yedi, bir, dört, sekiz. Her şey mümkün sekansı. Tekrar söylüyorum. beş, bir, dokuz, yedi, bir, dört, sekiz. Tabii ki stresli olabiliyoruz sınav sırasında, girmeden önce, girdiğimiz esnada, çıktıktan sonra stres içinde sekiz, bir, dokuz, dört, yedi, bir. Tekrar ediyorum. Stres için sekiz, bir, dokuz, dört, yedi, bir. Sınav sırasında zamanı verimli kullanmak için bir sekans. Sınav sırasında zamanı verimli kullanmak için sekiz, bir, dört, dört, bir, sekiz, sekiz, bir. Tekrar ediyorum. Bu çocukları sınava girenler, kendileri sınava girenler, sınavla ilgili kullanabileceğiniz çok güzel bir içerik. Zamanı verimli kullanmakla ilgili sekiz, bir, dört, dört, bir, sekiz, sekiz, bir. Ve arkasından sınav duası beraber. Hmm. Ben anlamını okuyacağım çünkü burada bir e, Allahümme fanini bima alemteni ve alimni ma yenfeuni ve zidni ilmen tenfeuni bihi. Tabii ki okuduğumuz şeyin anlamını bilmek çok önemli. Sınav duasının anlamı: Allah'ım bana öğrettiğin şeyleri hakkında faydalı eyle. Bana fayda verecek şeyleri öğret. Beni bana fayda verecek ilim ile nasiplendir. Tekrar ediyorum. Allah'ım bana öğrettiğin şeyleri hakkında faydalı eyle. Bana fayda verecek şeyleri öğret. Beni bana fayda verecek ilim ile nasiplendir. Sınavdan önce okunacak dua. Yine ben anlamını okuyayım. Demiş ki bu duanın sınava girmeden önce on dokuz defa okunması gerekmektedir. Anlamı: Ya Rabbi, göğsümü ve gönlümü genişlet, işimi kolaylaştır, bana çöz, sözümü anlaşılır eyle.